Oo. Muvaffakiyetsizleştiricileştiriveremeyebileceklerimizdenmişsinizcesine kelimesinde kaç ek bulunmaktadır? <laughs> A on bir, B on yedi, C yirmi bir. Buyurun Muazzez Hanım, bir de siz okuyun isterseniz.
Şimdi e, heceleyerek okuyayım Pelin Hanım. Belki böyle eklerini bulmama yardımcı olur. Muv'un kök olduğunu düşünmüyorum. Muvaf, muvaf, muafiyet, muaf. Muafın kök olduğunu düşünüyorum. Oradan fak geliyor. Kökten bir, bir ek geldi. İ eki, ki, yet, olumsuzluk eki, siz, leş, ti, tiri, tir, tiri, ci, leş, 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 de, leşi saysam, şimdi saysam leşi, leş, tiri, tir ve i yapsam, vere, me, yebilen. Zaten on biri geçiyor. Ben Tufan hocamı bugünler için sakladım. <laughs> on biri geçtiğini şu an kesinlikle söyleyebilirim. on yedi ve yirmi bir arasındayım. Bunda da kesinlikle ben Tufan hocama danışacağım. Sizdeyim hocam.
Hocam sizdeyim diyor ve siz de A şıkkını eliyormuşsunuz.
Siz ne derseniz.
<laughs> Evet, o zaman da yapılabilecek en büyük iyilik olurdu belki de. Fakat ne zor bir kelime değil mi? Sizi tebrik ederim.
Evet hocam.
Gerçekten hiç diliniz sürçmeden okudunuz.
Sağ olun hocam.
Ben bunu mümkün değil okuyamam.
Evet, tuzaklar kurulmuştu ama başarıyla atlattık.
Çok büyük tuzaklar, atlattık o tuzakları. Ben Muazzez'in güzel adı için C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Vallahi büyük iyilik yaptı hocamız. Elbette tabii sizin hakkınızdı, joker hakkınız. Şimdi kaldı A on bir, B on yedi.
Yani Pelin Hanım on birden fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü saydığımda bile kendim on biri belki tam sayamıyorumdur. Ama Türkçeyi severim. Türkçe hocalarımı hep sevdim geçmişten günümüze. O yüzden on biri geçtiğini düşünüyorum. O C şıkkında Tufan hocamız elediği için ben cevabın on yedi olduğunu düşünüyorum. Sanırım cevap da vereceğim. <laughs>
Peki bu vereceğiniz cevap çok mühim. Zira elli bin lira kazandıracak size.
Evet, evet gerçekten ben elli bin lirayı kazanabileceğimi gelirken hiç düşünmedim. Devam eder miyim, etmez miyim, heyecanım geçer mi, geçmez mi, ne yaparım gerçekten hiçbir fikrim yoktu. Arkada o kadar güzel insanlar var ki, o kadar rahatlattılar ki beni.
Yani çok sıcak bir ortam var. Ben bazen izlerken şey korkuyordum. Acaba arkası çok böyle gergin midir, soğuk insanlar mı vardır? Ama hiç beklediğim gibi çıkmadı. Birbirinden tatlı, müthiş insanlarla dolu burası. Ben de o yüzden çok rahatladım. E, Buraya çıkınca tabii yine bir heyecanım aksetti. Ama sizi görünce bu sefer, Tufan hocamı görünce yine biraz daha rahatladım. Siz de öyle çok i- iyi insanlarsınız, cana yakın insanlarsınız. Heyecanımı biraz da olsa şey yapabildim, bastırabildim sayenizde.
E bu kadar güzel referanstan sonra başvuru adresimizi söyleyeyim ben de. üç te üç nokta T V.
<laughs> Evet, baş, kesinlikle başvurun. Ben hiç geri dönüş beklemeyerek başvurdum. Çok kısa bir zamanda aradılar. Çok güzel bir ön mülakata girdim. Onda bile çok eğlendim. Yani ona bile girmek çok güzel bir şey. Bir macera oldu benim için.
Şimdi bu kadar güzel tatlı tatlı konuştuk da inşallah sonunu da güzel bağlarız. Ee, A şıkkı on bir, B şıkkı on yedi. İyi düşünün, öyle cevap verin.
Pelin Hanım, sanırım ben B şıkkı diyeceğim.
B şıkkı on yedi. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım B şıkkı size elli bin lira kazandıracak mı? Son saniyeye kadar, yani cevap açılıncaya kadar kırmızı butona basma şansınız var. Daha önce kazanmış olduğunuz rakamın yarısıyla da ayrılabilirsiniz. Görelim bakalım on yedi doğru cevap mı?
Ben hocama güveniyorum. Hocam beni yanıltacağına inanmıyorum. on yedi diyorum. Elimi çek. Pelin Hanım.